Evet. Balkonum için rattan salıncak aldım. Şimdi size bunun kurulumunu anlatacağım. Ayrıca salıncağın fiyat performans özelliklerinden bahsedeceğim. Bunu bin beş yüz liraya aldım. İnternetteki satış fiyatlarına baktım. iki bin sekiz yüz lira civarında. Hatta daha üzerine de çıkıyor. Malzeme kalitesi oldukça güzel. Sağlam bir plastik malzeme ile örülmüş. Bunların bez olanları da var. Ancak biz bez olanı tercih etmedik. Çünkü zaman içerisinde tozlanacaktır, kirlenecektir, silme sıkıntısı olur. Bu rattan malzemede öyle bir sıkıntı yok. Kahverengi minderleri de burada. Gayet de güzel renk uyumu da.
Dur.
Kurulumu oldukça kolay. Sadece bu parçaları birbirine montajını yapacağız. Daha sonra kısmına bu zinciri takıp sepetini de ucuna astığımız zaman kurulum gerçekleşiyor.
Yardım etmem gerekmiyor.
Evet. Evet.
İyi mi?
Evet, rahat. bin beş yüz lira gibi bir fiyat için oldukça uygun. Firma kapatıyormuş mağazayı. O yüzden elindeki ürünleri yarı fiyatına satıyor. Biz böyle aldık. Minderi de gayet rahat. Fermuarlı olması, çıkarıp yıkanabiliyor olması da bir artısı tabii ki. Güzel güzel.
Tamam. Hadi hayırlı olsun.